İzmir'in ve Bayraklı'nın çok sevgili sakinleri, 2020 yılı doğal afetleriyle, savaşlarıyla, salgın hastalığıyla, kadın cinayetleriyle sanıyorum hepimizin hayatındaki en kötü yıl olarak yerini aldı. Yılın sonuna doğru İzmir'in, ağırlıklı olarak Bayraklı'nın yaşadığı deprem felaketinde hayatını kaybedenleri bir daha saygıyla anıyorum. Yakınlarına, hayatını kaybedenlerin yakınlarına bütün kalbimle başsağlığı diliyorum. Acı büyük ama unutmamak gerekir ki bize yaşama gücünü verecek olan da bu acıdır. 2021'in dünyanın bütün halklarıyla birlikte bizim coğrafyamızda yaşayan insanlara da iyilikler, güzellikler ve barış ve adalet getirmesini bütün kalbimle diliyorum. Bir şiirle selamlamak istiyorum sizleri. Açlık tanrısını alkışlıyor, korku tanrısını, ölüm tanrısını. İnsan döne döne bir kötülükte kayboluyor. Kalbimizde boğucu bir kalabalık, aklımızda umutsuz sözlerin acısı, baktığımız kadar bir sokak dışarıda, bir soğuk, bir üzgün, bir yalnız resim, kapanır durur üstümüze bütün uzaklar. İçimizdeki boşluğa tutunarak umut etmeye çalışıyoruz. Bizim rüyalarımız olmadan dünya güzel olamaz. Bizim şarkılarımız olmadan insan sevmeyi bilemez. Bizim merhametimiz olmadan Tanrı kimseyi bağışlayamaz. Bizim dudaklarımız gülmeden çocuklarımız çiçek açamaz. Bir çürümenin ortasında utancımıza tutunmuş iyi şeyler düşünerek yaşamaya çalışıyoruz.